Burası benim mekan. Üzümler yaprak açmaya başlamış. Şöyle. Burada nar ağacı var. Bu nar ağacı. Şu malteri. Malteri bir sürü açmış, tepesinde var. Meyveleri mevcut. Güneşten yanmış galiba bu. Sene. Şuraya gelelim. Semaverde çayımızı yaptık. Şurada çam ağacım var. İncir var burada. Şurada da bir üzüm var. Üzüm güzel taşlanmış, dallanmış. Gelelim. Şurada çamlarımız var, selvi. Uzun uzun. Vişne ağacı var burada. Vişne çiçeklenmiş. Erikleri görüyoruz. Her yer erik, salkım salkım. Can eriği hem de. Hakiki can eriği. Bugün hava da güzel. Erikler bayağı var. Bir sürü erik var ha. Şuraya geliyoruz. Burada pasta üzümü var. Mor pasta üzümü. Siyah üzüm. Ahududu var burada. Ahududu. Şurada Karadeniz yöresine ait karayemiş, taflan. Diğer ismi taflan bunun ismi. Buraya geliyoruz. Antalya yöresine ait Antalya, Mersin sahil kısmı. Bu narence. Bu limonumuz. Limon da bu sene büyüdü bayağı limon. Şurada da şeyim var. Fıstık çamım. Fıstık çamları bu sene bayağı bir püskül vermiş. Fıstık çamları. Fıstık çamı mesela 10 seneye kadar yavaş büyür. 10 seneden sonra hızlı büyümeye başlar fıstık çamları. Ondan sonra arkamıza geliyoruz burada. Burada da üzüm çeşitlerim var. Sarı üzüm, siyah üzüm, karışık. Şurada villaların göz bebeği ortanca çiçeği. Bu toprağın rengine göre pembe açıyor, mavi açıyor, mor açıyor. Ortancaları böyle bir şeyler. Şurada da Anadolu kavağı var. Bu da Anadolu kavağı. Bu çok yaşlı bir kavak ağacı. Şurada da eriklerim var. Şurada ceviz var bir tane. Dut var, kayısı var. Var oğlu var.